Abi şu, çok güzel harita ya. Burayı da seviyorum. Yani böyle kazanmamızın en yüksek ortaya giren neydi ya? Onu gördünüz mü? Ortaya kim girdi? Aa şey demo gelmiş. Allah ne yaptın o manyak? Aa. Havada kafası güzel ha bunun. Havada görünmez duvara çarptı, gördünüz mü?
Acı abi bu da acaba bu da şey yaptı mı senin gibi maç başlayınca dua etti mi?
Bilmiyorum valla, ettiyse sıkıntı. Bak şimdi taktiğe bak, izle. Next gameplay arkadaşlar. Next level gameplay bunlar. İşte bu yüzden
Büyük evde totem e, çıktığı infosu doğru mu?
ne? Ne infosu?
Büyük evde totem çıkıyor mu?
Bilmiyorum hala. Var ya mahzen varmış şurada da. Bende bende bende. Beşgen chase, beşgen chase. <clears throat> Oy! D C D C D C D C. Shit. Bende hala bende hala bende hala bende. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sonsuz loop'a soktum onu burada. Birazdan düşeceğim. Ama kendimi atacağım oradan. Kim o blok alan lan bana?
Ben evdeyim.
Tamam. Var ya sonsuz loop'a soktum adam, biliyor musun? Infinite inf- Allah geliyor. Bırakmadı bırakmadı. Infinite loop, bir dakika. Sabaha kadar buradayız bugün.
Barakan orada hit, hit alabilirim.
Siz devam edin, devam edin. Sabaha kadar buradayız bugün.
Oy. Neredesin sen?
Evdeyim. Hala bende bu arada. Sen devam et.
Sana bir iğne basayım.
Ben camp yedim ya büyük ihtimalle. Ama siz devam ki. Kanka al bir... Sen misin o? Sen, sen bir it alabilirsin bana.
Benim.
Tamam süpersin süpersin. Tamam al iti, çık oradan. Geliyorum yukarı doğru. Geliyor.
Bırakmadı seni. Ben yaralıyım ama görmedi beni.
Ah be. Kum torbası attım da. Denedik de olmadı ya. Dua etmemiş. Abi dua eden deme olması lazım. Dua etmezsen böyle olur. Ali sen ciddi misin? Sen şaka yapıyorsun ya. Abi. <laughs> Sen de sıra, hadi bakalım.
<chuckles> Şimdi sıra bende.
Geçmiş olsun. Sil baştan başlamak gerek bazen. Şebnem Ferah abla. Gel bakalım. Şimdi sıra sende. Camp hayırlı olsun. Abi adamlara bak, lobide dedim ki Gen Rush please thank you come again diyorum. Adamlar hala Gen Rush. Yapıştırın şunu ya, iki tane hala. Bitirmeleri lazım. İyileştir iyileştir. Abi bu harita inanılmaz ya. Çok güçlü. Spotlar çok üst düzey yani.
Gel gelsene. Barakanın oraya gel. Totemin oraya.
Totemin orada. Ha, totemin oraya mı geliyorum? Ne, ne var burada? Küstü mü?
Bir şey yok ya. Ne oldu?
Küstü küstü.
Bıraktı mı adam?
Küstü. D C atacak.
<chuckles>
Saldı abi. Adam pes ettirdik. Ne yapıyor? Burada mı? Ha, başkasını yakalamış. Sonsuz loop var ya. Oraya ortaya gitmeyeceksin bu katilde. Yani bu şeyde, haritada. Orayı kesen, kesebilen bir loop'un yoksa gitmeyeceksin oraya. <laughs> Bindik bir alamete şarkısıyla. <laughs> İnanılmaz bir loop ya. Infinite loop abi. Ha, ev çok güçlü. Evi kullanın arkadaşlar.
Oraya gideceğini <chuckles> oraya gideceğini hissettim ama bu arada.
Sen, seni de saldı ha sonra.
Aha. Ceza kancası var abi. Asacak şi- birazdan.
Tamam. Ya ceza kancası falan biz bize sökmez öyle trikler Ali.
O blok alıyor adama.
Evet. Onu da asamayacak galiba. Oo, onu da asamadı galiba. Astı.
Astı.
Hadi bakalım. Bir kanca lan. Beş yen bir kanca. Aga be. İşte bu yüzden hemşire arkadaşlar. Şöhret bulası hemşire alıyorsun. Böyle durumlarla karşılaşmıyorsun. Baksana sağa sola, totem olabilir. Çıkış yok almış. Ben de bakayım yandan.
Tamam gidiyorum.
Peki bir anda comeback İsrail yapmadı mı? Hiç palet de yenmedi. Tek hook aynen. Bloodlust da fayda etmiyor abi. Broken. Ben diyorum arkadaşlar bu harita yani bu oyun dört katil versus bir kurbanın olduğu bir oyun. Yani bu haritalar dizayn edenler yani bu adam camp yapacak yani. Yapacak hiçbir şey yok.
Çok güçlü harita. Neden atıyoruz bu haritayı? Net.
Adamın S B S'si varmış.
Save the best'im var.
Öyle hissediyorum.
Aga. Aga be açmadık ki o kapıyı. Arkadaşlar çıkış yok. Peki bana gelmedi mi? Adama gidiyor. Peki bir de flash save geldim oradan. Kapının oralarda galiba. Sana mı vurdu?
Yo şeye Fenge vurdu.
Kaç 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 kaç. Düşme ha.
Democum benim.
Oğlum Noed'i var. Düşünsene bana patlıyor Noed'le. Noed'i yok değil mi? Normal vurdu ya.
Yok ya, en güzel en sona var.
Bak squat yapıyorum kapıda bak. Canım sıkıldı. Hop squat. Hadi ben de kaçıyorum. Burada ne yapmış? Çıkış yok almış. İnfilak almış. Ceza kancası almış. En güzel en son almış. Ama tabii hiçbirini çalıştıramadı. Ne infilak çalıştırdı. Çünkü çok kovaladı beni. Ne almış eklenti? Biçme isabet ettikten sonra bekleme süresini yüzde on beş. Aa, isabet ettikten sonra da bekleme süresini azaltan eklenti mi var bunda? Sen şaka yapıyorsun. Biçme ıskaladığı durumlarda bekletme süresini yüzde on bir azaltır. Hmm. Biçmeye gelmiş de ne diyor? Just gonna have to wait, wait for that to get patched. Adam diyor ki buranın diyor düzelmesini bekleyeceğim diyor.
Daha çok bekler o zaman. <chuckles>
Oradaki şey diyor. Loop'u. Bu arada doğru söylüyor adam. Düzeltmeleri lazım orayı. Infinite loop yani. Çağlar hoş geldin. Teşekkür ederim. Ne haber? Adam haklı.